Sözü kendisine bırakacağız. Fatma, söz sende.
Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Burada bir ilk gerçekleştirdi, gerçekleştirildi. Robotla böbrek nakli yapıldı. Bu çok önemli bir ameliyat. Ameliyatla ilgili ayrıntıları e, ekipten öğreneceğiz. Doçent Doktor Volkan Tuğcu, e, kendisi cerrahi ekibin başındaydı ve e, bu kliniğinin de sorumlusu. Efendim dedik ki çok önemli bir ameliyat bu. Ee, böbrek nakillerinin ne kadar, daha doğrusu organ nakillerinin ne kadar zor ameliyatlar olduğunu hepimiz biliyoruz. Önemi nedir acaba bu ameliyatın?
Şimdi daha önceleri robotla böbrek alınması, laparoskopik alınma, bunlar yapılan şeylerdi. Ama burada biz robotla böbreği taktık. Çok farklı bir şey yaptık, gerçekleştirdik. Ee, burada e, tabii ki robotun avantajları var. Nedir bu avantajların? En önemlisi on on beş kat büyütüyor. İçeriği çok net görüyorsunuz. Yani
Ameliyat yapılacak alanı on beş kat büyütüyor diyorsunuz.
büyütüyor. Evet, oraları çok net görüyorsunuz. Damarları en ince ayrıntısına kadar görüyorsunuz. İkincisi, robot e, kolları incedir. Yani ellerin giremeyeceği yerlere girebiliyor, derinliklere girebiliyor. Bu da bir avantaj. E, üçüncü avantajımız da şu, e, büyük bir kesi yapmıyoruz. Böbreği koyarken dört santimlik bir küçük kesi yapıp böbreği içeriye atıyoruz. Ondan sonra da böbreğin damarlarını anastomoz yapıyoruz. Yani kesi yeri de küçük olunca e, daha önce açık cerrahi ile yapılan e, ameliyatlarda kesi yeri büyük olunca immünsüpresif kullanıyor bu hastalarda.
Yani bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçla.
Bu bağışıklık sistemi, evet, baskılayıcı ilaçlar veriliyor. O yüzden e, çabuk iyileşmesi, mesela obez insanlarda, yani şişman hastalarda daha çabuk iyileşmesine sebep oluyor. O yüzden robotik cerrahi tercih ettik.
Üç hastaya siz gerçekleştirdiniz. Şu anda da o gerçekleştirilen hastaların yanındayız biz.
Evet.
Maske takıyoruz çünkü onlara e, enfeksiyon açısından önemli bu.
Evet.
E, şu anda hastaların durumlarının çok iyi olduğunu görüyoruz. E, zannediyorum yakında da taburcu olacaklar, değil mi?
Evet, evet. Şimdi e, biz cerrahi yönden avantajlarını söyledik. E, gerçekten hastalar e, ağrıları ve şeyleri e, çabuk iyileşme yönünden e, büyük ilerleme kat ettiler ve hastalar mutlu gördüğünüz gibi. Üç hastamızda e, sonuçları, idrar çıkışları, kreatin değerlerinin düzelmesi bizi çok sevindirdi. E, o yüzden mutluyuz. E, bir de e, nefroloji hocamız var yanımızda.
Efendim siz de böyle alalım.
E, evet.
Süheyla Apaydın, Profesör Doktor. Ee, siz neler söyleyeceksiniz bu ameliyatın önemine ilişkin?
Şimdi organ naklinin başarısı tabii pek çok faktöre bağlı. Hem vericinin Vericiye ait olan özellikler var. Verici organın kalitesi, alıcının özellikleri ama bir de merkez etkisi diye ölçülemeyen ama bilinen bir şey vardır. Nakil yaptığınız merkez ne kadar başarılı cerrahi uygulamalar yapıyorsa o doğrudan sizin organın nakil başarısını etkileyecek. İşte robotun üstünlüğü belki cerrahi başarı artacak, çok daha artacak. Komplikasyon dediğimiz istenmeyen olaylar azalacak ve hastanın hani taburcu süresi kadar çok daha etkili olan en ufak bir komplikasyon böbreği etkiler. Çünkü bunlar kendi böbrekleri değil, nakil böbrekleri. Belki bu komplikasyon dediğimiz istenmeyen olaylar da gerçekleşmeyecek. Doğal olarak cerrahi başarı artınca böbreğin ömrü de artacak, böbreğin başarısı da artacak. Ve bu da bizi de etkileyecek tabii. Hastayı genellikle takip edenler nefroloji uzmanlarıdır. Pek çok yerde ve bizi de doğal olarak etkileyecek.
Organ nakillerinde ameliyat kavramını değiştirecek diyebilir miyiz bu olay?
Ee, şimdi tabii ki yeni bir e, ameliyat bu. Şöyle diyeyim, dünyada bir Amerika'da ve Hindistan'da yapılıyor bu ameliyat. Sonuç olarak e, Avrupa'da da İspanyollar bizim gibi yeni başladı. E, ama bu hızla ilerleyeceğine inanıyoruz.
Biz dünyada üçüncüyüz ve burası bir devlet hastanesi ve e, Hindistan ve Amerika'dan sonra da Türkiye'de yapılmış oldu yani bu.
Evet, <clears throat> öyle oldu. Şimdi şöyle bir durum var. Biz robotik cerrahide çok tecrübeli bir merkeziz. Yani bin tane robotik radikal prostatektomi yapmışız. O yüzden de tecrübemiz fazla. Sonuçta robotun da bir öğrenme eğrisi var. Bu öğrenme eğrisi olduğu sürece pat diye transplant yapılamaz. Yani öğrenme eğrisini bitirmiş olmak gerekiyor. Bu artık en üst seviyedir. Yani bizim robotik cerrahide en üst seviyedir.
Sizin bunda zaten tecrübeniz, önemli bir tecrübeniz var.
Evet, tecrübemiz olduğu için biz bu yine de pat diye hemen ilk hamlede biz bunu denemedik. Ben Hindistan'a gittim.
Beklediniz.
Bunun altyapısını gördüm. Orada ameliyatlara girdik. Sonra geldik buraya, bir mentor eşliğinde başladık. Ee, şunu söyleyebilirim. Yani ne kadar tecrübeniz olursa olsun yeni bir cerrahide mutlaka bir altyapıyı yapmak lazım. Öyle e, birden denemek hastalara zarar verir.
Haklısınız. Hemen hastalarımıza dönelim mi? Hastamıza daha doğrusu dönelim mi? Ee, merhaba efendim, çok geçmiş olsun. İsminizi alalım.
Emine Sayhan.
Emine Hanım, kaç yaşındasınız?
yirmi üç.
Peki ne zamandan beri böbreklerinizle ilgili problem yaşıyorsunuz?
on bir senedir böbrek hastasıyım. Daha önce açık ameliyat oldum. on bir yıldır olmuşum. Halen de ağrımsızım var ama Perşembe gününden beri, ayağa kalktığımdan beri çok güzel geçiyor. Çok iyiyim yani.
Perşembe günü size nakil oldu.
Evet.
Ee, size böbreğini ablanız verdi değil mi?
Hı hı. Evet, orada ablam verdi.
Yan yana yatıyorsunuz şu anda hastane odasında. Ee, şu anda iyi görünüyorsunuz ee,
Çok iyiyim. İnanılmayacak kadar çok iyiyim. Herkese teşekkür ediyorum. Doktorlarımız Volkan Bey olsun. Ve şey, Süheyla hocamız olsun.
Süheyla Hoca'ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Onların sayesinde ayaktayım.
Peki öncesinde nasıldı hayatınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl zorluklar yaşıyordunuz?
Ya çok yorgun düşüyordum. Son birkaç aydır hep düşüyordum, bayılıyordum. Hiç iyi geçmiyordu ama şimdi çok iyi geçiyor. Yeniden doğmuş gibiyim sayelerinde. Çok teşekkür ediyorum.
Ee, size organını ablanız verdi, böbreğini ve bu şekilde hayata bağlandınız.
Evet.
Kısaca organ nakliyle, daha doğrusu organ bağışı ile ilgili neler söylemek istersiniz? Nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Ya herkes versin. Ablam bana can verdiği gibi herkes versin istiyorum. Kaybedecekleri bir şey yok. Hem onlar yaşıyor hem de en yanlarındakilerini yaşatıyorlar. Ablama da doktorlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Size çok çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Acil şifalar diliyoruz.
Sağ olun.
Zannediyorum yakında da taburcu olacaksınız buradan.
Bugün taburcu olacaktık ama sizi bekledik.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz size efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de.
Ee, hemen diğer odada, e, evet Halise e, Hanım'a da dönelim. Halise Bayhan, siz Sayhan, özür dilerim. Ee, siz de böbreğinizi bağışladınız kız kardeşinize. Neler söyleyeceksiniz? Siz de iyi görünüyorsunuz.
Çok şükür ben de çok iyiyim. Onu da çok iyi görüyorum. Çok mutluyuz. Anlatılmaz bir duygu yani, çok güzel.
Sizin de ağrınızsızsınız.
Çok şükür yok. Hiç yok.
Size çok çok geçmiş olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Hemen yan odaya e, geçelim. Orada da bir hastamız var. Onunla e, konuşalım. E, diğer hastamızın durumuyla ilgili, şu anda odasına gittiğimiz hastamızın durumuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Aslında kısa süre diyalize girdi. Babası böbrek verdi ona da. Oldukça iyi durumu.
Hı hı. Hı hı.
Metin Bey var.
Metin Bey. Hı hı. Merhaba efendim. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, nasılsınız?
Çok iyiyim.
Hı hı.
Çok iyiyim.
Neler söyleyeceksiniz organ nakliyle ilgili?
Herkesin e, duyarlı olması gerekiyor. İhtiyaç olanlara vermesi gerekiyor.
Çok önemli şeyler söylediniz. Size böbreğini babanız.
Babamız ve babam verdi.
Aha, o, onun da durumu iyi görünüyor. Merhaba efendim.
Evet, o da iyi.
Geçmiş olsun size de.
Teşekkür ederim.
Bugün taburcu olacaksınız zannediyorum.
Bu, onu hocam bilir.
Peki.
Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Süleyman hocama. Tekrar hocama çok teşekkür ediyorum. Elinden gelenleri yaptılar.
Hı hı. Evet, hastalarımızın gözlerinin içi parlıyor. Aa, e, çok iyi görünüyorlar e, bu operasyon sayesinde. Şimdi bir hastamız var, son bir hastamız. Hemen oraya geçiyoruz. Evet. Merhaba, Oktay Çelikkaya.
Merhaba, Oktay Çelikkaya efendim.
<laughs> Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Siz de nakil oldunuz ve gayet iyi görünüyorsunuz.
İyiyim hocam.
Neler söyleyeceksiniz? Kimden aldınız böbrek?
İki yıldır diyaliz hastasıyım.
İki yıldan beri diyalize giriyorum. Çok güçlükler çekiyordum. Çok zorluklar çektim. Diyaliz çok gerçekten güç bir rahatsızlık. Bu dolayısından dolayısı kız kardeşimden aldım.
Ve hayatınız kurtuldu.
Ve hayatım kurtuldu bu yüzden. Allah'ıma hamdü senalar, şükürler olsun ki
Robotla oldu ameliyatınız. Bunu biliyor muydunuz olacağını?
tabii ameliyata girmeden önce Sayın Volkan hocamız ve Süreyya hocamız bize söylemiştiler.
Evet. Siz aynı zamanda klarnet çalıyorsunuz. Şimdi yayınımızı kapatacağız. Bize bir hoşluk yapar mısınız bir on saniye?
Tabii, tabii.
Çalabilir misiniz? Çok kısa sizden bekliyoruz efendim.
Tabii efendim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sizi yormayalım. Yani o kadar iyisiniz ki klarnet dahi çalabiliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim, çok iyiyim, evet.
Evet, Bakırköy Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çok önemli bir e, operasyonun geçirildiğini e, söylemiştik. Robotik cerrahi ile böbrek nakli yapıldı. Gördüğünüz gibi hastalarımız da iyi, yakında taburcu olacaklar. E, dileriz e, insanlar organlarını bağışlarlar ve pek çok kişinin hayatı kurtulur. Böyle bir mesajla bitiriyoruz.
Teşekkür ediyoruz Fatma Demir Turgut. Acil şifalar diliyoruz oradaki hasta kardeşlerimize de. Ve efendim işte böylelikle biz de sıcak gündemin sonuna gelmiş olduk.